Arkadaşlar selamlar. Kripto ile ilgili temel düzeyde hiç bilmeyen arkadaşlarımızın bazı talepleri vardı. Onlar için kısa kısa böyle videolarla baştan sona doğru ilerleyeceğimiz bir seri başlatmıştık. Basitten karmaşığa doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ilk videolarımızı izlemediyseniz ve konuyu hiç bilmiyorsanız onlara bir göz atabilirsiniz. İşte kayıt olmak, kimlik doğrulamak, işte Türk lirası ile kripto almak falan, bunları temel düzeyde anlattık. Şimdi bugün artık parayı yatırabildiğimizi ve alım satım yapabilecek noktaya geldiğimizi düşünüyoruz ve şimdi alım satım yaparken limit emri ve piyasa emri var. Bunlar önemli. Bunları anlatacağız bu videomuzda. Şimdi buna değinelim. Şimdi dostlar, benim elimde biraz Dogecoin var. Bunu satmak istiyorum. Önce satalım, sonra da alırken de tekrar bir gösteririz. Tabii ki şu an ben işte buradan sat, buradan al gibi bir şey anlatmayacağım ama sadece o emirin detayını anlatacağım. Yoksa sonrasında öncesinde daha doğrusu böyle detaylı bir analiz yaparak alıp satmak lazım. Nereden alıp nereden satacağını bilmek lazım. Onun için ayrı detaylı bir video yaparız. Şu an sadece limit emri ve piyasa emrini anlatacağım size. Şimdi sat diyorum. Elimde bakın ne kadar var? 17 dolarlık Dogecoin varmış. Bütün kripto piyasaları az çok menüleri birbirine benziyor. Şu an ben Bybit'i gösteriyorum size ama Binance'da da olsanız, Bybit'te de olsanız, ne bileyim Binance TR'de de olsanız sistem birbirine benziyor. Grafiğini açtığınız zaman aşağıda al sat çıkıyor ve işte almak için burayı seçiyorsunuz. Yukarıdan sata da buradan geliyorsunuz. Şimdi biz elimizde olduğu için satacağız. Dostlar gördüğünüz gibi şurada limit emri var bakın. Burada limit ve piyasa. Daha birçok emir var da biz limit ve piyasayı bir halledelim. Ondan sonra yavaş yavaş diğerlerine de geçeriz. İlk kullanıcıya bunlar lazım. Şimdi dostlar piyasa derseniz bunu normal ilk açtığınız zaman limitte oluyor. Zaten doğru olan da sizin için de yapılması gereken olur. Piyasayı açtığınız zaman rakam göremiyorsunuz. Siz kaçtan aldığınızı bilmiyorsunuz, tamam mı? Veya sattığınızı. Ve o anda emir çok farklı bir yerde doldurulabilir. Özellikle hacimsiz olanlarda, küçük borsalarda falan. Bazen görmüşsünüzdür işte çok yüksek fiyattan alır, çok ucuz fiyattan satar falan, böyle emirler gerçekleşebilir. O yüzden piyasa emri o anda emirlerin dolmasına göre belirlenir. Fiyatı da görmezsiniz, riskli olur. O yüzden biz piyasa emrini tavsiye etmiyoruz ama piyasadan satmak istersen, hemen satayım istiyorsan piyasaya tıklayıp buradan sat dediğin zaman satabilirsin. Şimdi biz limitten satacağız. Limiti aldım ve burada dikkat edin dostlar. Normalde mesela şu an bu fiyat tutuyor burasıyla buradaki fiyat. Bazen bazı borsalar uyanıklık yapıp buradaki fiyatı mesela satacaksın ya sen, çok düşük gösterebiliyor. O yüzden şuradaki rakamı aşağı yukarı tuttuğundan emin olun. Mesela 17.310, 17.309, tamam. Yani o aralarda ben o an açtığım ekrandayken o andaki rakam olması önemli. Tamam. Buradan artık sat diyeceğim ve hatta şöyle yapmak lazım. Daha doğrusu olan odur da o ayrı bir konu olduğu için ondan bahsetmedik.
Daha böyle grafiği inceleyip direnç destek noktalarını bulduktan sonra şuradaki rakamı değiştirerek buraya girmek istediğiniz rakamı girerek satmaksa en daha doğru olanıdır. Ama az önceki piyasada öyle bir seçeneğin yoktu. O anda satıyordu. Mesela ben 17.31'den değil de 17.50'den satmak istiyorum. Oraya çıkacağını düşünüyorum mesela. Böyle emirlerinizi de uzun vadeli de verebilirsiniz. Neyse, biz buradan satacağız diyoruz, tamam. Hatta 10 biz satmadan biraz yükseldi ama önemli değil. Buradan sat diyelim. Hemen gerçekleşsin. Bakın direkt emir başarıyla gönderildi. O kadar gerçekleştiği için şu aşağıya düşmedi. Normalde bakın mesela ben bir tane emir vermişim. GST'yi 10 sente çıkarsa GST sat diye bir emir vermişim. Ve o emir hala gerçekleşmemiş. Bakın şurada da gösteriyor limit emri olduğunu. Buradan belli ediyor. Buradan da gerçekleşmeyen emri iptal edebiliyorum. Neyse. Hemen emrimiz gerçekleşti. Şimdi tekrar Doge alacak olsam bakın burada dolarım var. Hemen alacağım. Buradan limiti belirliyorum. Ve almak istediğim değeri yazıp tekrar al diyorum. Göstermek için al diyelim. Yani buradan bu böyle alınıp satılmaz da. Buraya bakın şimdi emrimiz düştü. Ne kadar rakamdan alacağımı biliyorum. Kaç tane alacağımı biliyorum ve kafam rahat. Evet dostlar, bu videomuzda limit ve piyasa emirlerini göstermiş olduk. Böyle kısa kısa videolarla sıkmadan sohbet tadında daha detaya gireceğiz. Daha çok fazla detay var. Mesela emirlerde de bir sürü emirler var ama şimdi çok detaya girersek sıkıcı bir eğitim videosu gibi olmasını istemiyorum. Aşama aşama. Bu videomuzun konusu limit ve piyasa emriydi. Gördüğünüz gibi burada da bunları anlatmış olduk. Basit bir işlem. Kriptoyu gözünüzde büyütmeyin. Bu eğitim seti dostlar, eğitim seti bile denmez buna. Öyle sohbet tadında bir bilgilendirme videoları olacak, öyle söyleyelim. Yeni başlayan arkadaşlarımız içindir. Hocam biz zaten bunu biliyorduk diyorsan demek ki sana göre bir video değil. Çünkü bunları bilmeyen çok arkadaşımız var. Onlar için bu seriyi yapacağız. Ama ilerleyen zamanlarda daha detay konulara da gireceğiz. Orada da illaki işinize yarayacak bilgiler olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.